Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte yeni sezonun ilk maçını atıyoruz. Yeni menajer deniyoruz. Uzun topla kontra menajer arkadaşlar. Bilmiyorum, bakalım arkadaşlar, menajeri aldık. Yani yeni gelen oyuncularımıza Lampard ve Raul'ü diyeceğiz arkadaşlar. Bakalım, pek bir ümidim yok onlardan ama yine de deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Takımımız bu şekilde. Şöyle bir kısalım. Oyunun sesini de kısalım. Oyunda sesi çok fazla geliyor arkadaşlar. Oyunda sesini kıstık. Şöyle bir rakibimizin takımına baktık. O da bayağı Makelele, Rivaldo'yu çıkartmış. İstediğim oyuncuları çıkartmış. üç tane çıkartmış hatta. Güzel bir açılım yapmış. Umarım kasma donmaz. Umarım bol gol bol pozisyon maç olur. Ve umarım bizi kazandığı güzel maç olur. Yani yeni menajerle ilgili görüşlerim arkadaşlar. Uzun topla kontra hiç oynamadım daha önce. Daha önce gerçekten hiç oynamadım. Uzun topla kontrayı kendi zilişimde. Bugün onu deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Aha. Rakibimiz Türk, Türk arkadaşımız olduğu için umarım iki tarafında kazandığı maç olsun diyelim. Bakalım o da Forlan'ı, Rivaldo'yu, Makelele'yi çıkartmış. Makelele gerçekten çok güzel bir isim. Bize de Raul'le Lampard nasip oldu. Bakalım belki beğeniriz, belki hoşumuza gider. Beğeni bakalım. Fletcher. Raul, Lampard. Lampard. Lampard'ın ilk top buluşması. Raul. Raul. Raul ilk şut. Raul! Çok kötü şut. Raul ne yaptın? Raul'ün bir de doksan dört bitiriciliği var arkadaşlar yani. Raul'den öyle bir şut beklemiyordum. Lan Peter Cech de kullanacak. Hemen. Bekliyoruz şöyle. Tamam. Cannavaro indirirsin aslanım. Cannavaro. Ah be. Makelele. Tamam. Uzun top attı. Bu herhalde bu arkadaşımız herhalde uzun uzun atıp atıp duracak. Raul. Aşağı Lampard'ı gördüm. Lampard. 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 Hadi Lampard yersin onu. Lampard. Hızı yok arkadaşlar.
Yürüyün, yürü, yürü. Çalışın diyorum, çalışın, çalışın.
Maalesef Lampard'ın mızın. Lampard. Çok kötü pas. Ne? Ne yaptın abim? Tamam. Fletcher. Ah be Fletcher'ım. Çok kötü pas. Şunu gördüm Lampard. Lampard gerçekten çok antal arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Çok kötü oldu Dembele. Çok kötü oldu direkt. Direkten döndü. Çok o kalecimiz. Çok güzeliz. Hadi Lampard buradan bir çıkalım. Hadi Raul. Çok güzel ah be. Keşke sürseydim orada. Thuram çok hızlı. Thuram. Çok hızlı arkadaşlar Thuram'da. Aha. Hadi. Ah be Raul. Hadi Raul. Alın şu topu. Abi ne stoper attıymış. İndir. Bizim orta saha niye bu kadar boş?
Hayır hayır hayır, şaka yapıyorsun. Tamam. Adriano. Lizarazu. Tamam. Lampard abim sahada yok gibi. Lampard abim sanki sahada yok gibi. Tamam Rummenigge. Hadi Rume ya. Thuram kim ya? Thuram çok,
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm.
çok hızlı beyler. Nasıl bu kadar hızı var? Yani hızını kestiğiniz halde bile doksan bir falan oluyor. Raul. Çok güzel. Fletcher. Gidiyoruz. Oraya atmadım kanka. Tamam. Raul. Çok güzel. Aşağı Lampard'ı gördüm. Lampard. Lampard vallahi çöpsün kanka. Boşuna sen gelince çok üzülmedim. Yani Lampard gerçekten çok kötü arkadaşlar. Yani kullanmayın bile. Takımınıza eksiden başka bir şey değil. Lampard. Raul'ün de şu ana kadar bir etkisini göremedim. Ya zaten pakette adam akıllı birkaç tane oyuncu vardır. Rijkaard olsun. İşte ne bileyim e, Beckham olsun. Makelele olsun. Adam akıllı olan oyuncular sadece onlardı arkadaşlar. Diğerleri gerçekten çok kötü. İş yapmaz. Tamam. Çok kötü. Hadi Raul. Lampard'a doğru. Lampard. Lampard. Lampard çok güzel pas. Lampard'dan beklemedik pas. Rummenigge. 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 bir sıfır. Lampard. Böyle kanka.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Evet, maalesef.
Şöyle adamsın. Frank Lampard. Tamam, Rummenigge ile bir sıfır öndeyiz. Yani uzun topla kontrolü beğendim. Oyuncular güzel kaçıyor. Ama daha henüz bir şey belli değil. Bakalım. Oo, çok iyisin be. Çok iyisin. Hadi. Lampi. Adamı, adamın Lampi bile dedin. Koskoca sen gel Chelsea efsanesi. YouTuber'ın biri sana gelsin desin ki Lampi. Şaka yapıyorsun.
There will be one minute added time.
Yapmıyor musun? Hadi Makelele. Raul Lampard. Ah be, orada şeyi göremedim. İlk yarı bir sıfır bitti. Fena değiliz. Lampard'a falan alışmam lazım çünkü çok antal. Raul'ü Raul'ü sahada yok. O kadar diyeyim. Sahte koşucu olduğu için arkadaşlar ya o da sürekli kaçacak. Ama henüz bir etkinliği gösteremedi Raul. Raul aslında forvet. Ben ofansif orta sahada kullanıyorum. İşte forvet de deney deneydik. Çok güzel de kaçıyor aslında. Şöyle görsem. Ah be, keşke Raul'ü göreydim. Patrick alamadık. David Villa. Çok güzeliz. Güzeliz. Frank Lampard. Şöyle görsem. Raul. Yanlışlıkla önüne aldı. Ah be Makelele. Başka bir toptaki efsane. Çok güzeliz. Çok güzel değiliz. Dembele. Musa Dembele. Kalecimiz. Kalecimiz gole izin vermiyor.
Şöyle bakalım. Kullanacak Lampard'da geldik. Lampard da yorulmadı daha. Dakika daha elli üç de normal. Bunun kısa boylu isim var. Messi var ileride. Messi'den yersi. Van Dijk var. Lampard.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ya abi Lampard yedirdi golü ya. Kafaya Lampard kalkıyor. Kafayı yiyeceğim o boyla. Lampard çöpsün ya. Vallahi kanka çöpsün. Bakalım. Adriano verdik. Raul. Böyle. Bir daha. Bir daha. Hadi Adriano. Adriano. Vur. Gol. Tamam, çok güzel. Ya güzel bir anda toparladık. Güzel bir anda toparladık arkadaşlar. iki bir oldu. Tekrar öne aldı. Arkadaş yani öne alıp alıp çekiyor kanka. Lampard göster bana be. Ha, hadi. Lampard. Yorum yok. Yorum yok. Vallahi yorum yok. Raul'ü santrafor alacağım. Kontra def vereceğim. Şimdi Lampard kalsın. Lampard'ı O S alacağım bu sefer de. Göbeğe. Göbeği şöyle. E, Kubo'yu alayım. Lampard O S kalsın. Bireysel talimatlar. Kontra hedef. Raul. Göbekte kimse oynamıyor mu? Tamam. Santrafor'da Batista'yı alalım. Raul ile kalsın. Lampard öyle kalsın. Şimdilik iyiyiz. Rakibimiz, arkadaşımıza baktık. Ya arkadaşımızın kadrosu gerçekten çok güzel ya. Ben isterdim Makelele veya Rijkaard'ın bana çıkmasını orta sol olarak. Ama çıkmadı. Ya gene iki epik çıkartmak bence güzel iş üç yüz toptan ama gereksizler çıktı bence. Ben Raul'le şeyi Lampard'ı kadroma katmayı düşünüyorum. Raul'ün zaten hiç şeyi yok. Bakalım santrafor'u deneyelim Raul'ü.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Tamam. Batista. Raul. Kanka Raul sahaya yok. Şeyler deniyoruz Raul'le. Gene ver kaçıyı biraz da çevik bir oyuncu da. Bak bitiriciliği çok güzel. Amenna doksan dört. Ama top sürmesi, hızı, hızlanması hiçbir şey yok arkadaşlar. Bundan dolayı Raul sınıfta kalır bence. Lampard e işte. Abim benim bir şekil kendini şöyle versek.
Efendim? Baba arama beni bu konulardan dolayı ya. Allah'ın Kur'an.
Şöyle Raul'den çok güzel pas gelir mi? Gelmedi. Aşağı doğru gördüm. Şaka yapıyorum. Lizarazu. Dembele ile gene bulacaktı golü. Bir dakika adamsın. Hadi Raul. Raul. Hadi be Frank Lampard'a doğru gidecektik de. Tamam Lampard. Abi Makelele izin vermiyor ki ya. Çok iyi kart. Şöyle görsem.
Hadi. Çok kötü oldu. Rivaldo ile gelecek. Orta gelir mi Rivaldo ile? Ya sürekli... O kalecimiz çok iyisin. Ya sürekli bu orta kafa deniyor da. İçeri bence açsa daha güzel olacak. Ya gene kornerden yemek istemiyorum ya. Lampard gelmesin. Böyle. Gene aynı şekilde geldi. Allah'tan bu sefer kalecinin üstüne gitti. Makalelerden alırsın be Fletcher. Çok iyisin. Sen çok iyisin. Ben oraya atmadım biliyor musunuz? Ben o Kubo'ya attım. Oradan Raul'ü görebilirdik. Hadi Cannavaro. Hadi Lampard. Hadi aslanım. Raul. Kanki. Oha. Oo, kaleci çok iyisin. Kaleci Pickford. Ya ikidir kurtarıyor bize orada. Boşluklar boşluklar. Tamam. Şöyle. Messi ile içeri doğru kesecek. Kafa golü yemeyelim. Ya Dembele nasıl böyle kafa vurabiliyor ya? Koskoca Dembele. Koskoca Dembele diyorum. Ah be. Hadi Raul. Gerçi Walker abim zaten beş metre fark taktı bile ona. Hadi Fletcher. Hadi aslanım. Hadi Fletcher. Ah be Batista çok güzel pas. Ha? Lampard. Ah be. Hadi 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 birinizi alın. Messi. Rivaldo. Dembele. Villa. Sağlam geliyor. Dikelim topu oradan. Uzaklaştır. Raul. Raul'le gidiyoruz. Bir hata gelir mi? Ve maç bitti arkadaşlar. iki bir kazandık. Zorlu maçtı. Uzun topla kontrole geçmiş söyleyeceğim. Güzel diziliş. Oyuncular gene güzel kaçıyor. Bakmayın arkadaşlar, ben biraz Raul'le Lampard oynadığım için fazla etkili oynayamadım. Ama güzeldi. Arkadaşımızın da eline sağlık. Gayet bence güzel maçtı. A grafiğimizde böyle. A grafiğimiz de güzeldi yeni sezona göre gayet uygun. İnşallah hep böyle olur diyelim. Arkadaşımızın da polisi profiline baktık. Yasin Yüce. O da dokuz bine kadar çıkmıştı. Eline sağlık diyelim arkadaşımızın. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Yeni sezona galibiyetle başladık. Çok güzel oldu. Yani umarım böyle de devam eder arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.